Hayır, olmadı ama tavsiyeler oldu. Yani bize son tahlilde tefsir, fıkıh, hadis, kelam, tasavvuf ve benzeri noktalarda ufkumuzu açacak, o noktalarda derinleşmemizi sağlayabilecek ilave kitaplar oldu. Mesela şu kitabı okuyun neden? Diyelim ki işte Eflatun'un Devleti'ni okuyun, Sokrat'ı okuyun klasiklerden, ne bileyim Dostoyevski'yi mutlaka okuyun ve benzeri şekilde hakikaten bizim ufkumuzu genişletecek, o mevzuları daha iyi anlayacak ya da işte Hamidullah Hoca'nın İslam Peygamberi kitabını okutmadı bize ama bunu mutlaka okumamızı teşvik etti. İslam Peygamberi kitabı ile biz bir ufuktan alıp bir başka yere gittik. Yani Hocaefendi'nin siyer hakkında söylemiş olduğu şeylerin daha böyle şey bazında, factual bazda, factual derken yani olayların yaşanmış olan hadiseler bazında köklerine inmiş olduk. Onun gibi bize destek verecek, o yorumlara, okumuş olduğumuz kitapları daha iyi anlama, daha iyi yorumlamaya destek verecek kaynak kitap tavsiyeleri oldu ve biz o kaynak kitapları da ekstradan olarak okuduk.